Arkadaşlar hepinize merhaba, ben İlkay. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl end portalı geliştirilir onu göstereceğim. Şimdi lan bir de bunu alıyormuşuz, ne güzel olurmuş. Evet, bir tane end çerçevesi lazım, bir de end gözü lazım. Şimdi herkes normalde portalı bu şekilde yapıyor. Değil mi? Ben size bunun aynısını yapacağım. Bu, bunu. Yani birazcık upgrade'lemiş olacağız. Yapım basit. Zaten anlamışsınızdır direkt. Önce bir diyeceksiniz nasıl yapacağım. Aslında böyle de bırakınca havalı duruyor. Neyse. Şurayı bir kıralım. Bu arada ben yeni fark Bu arada ben fark ettim. Kırılabiliyor ama Bedrock'ta kırılmıyor. Biliyorsunuz ben hem Bedrock'ta hem de Java'da oynuyorum. Java'da olmayan şeyi Bedrock'ta, Bedrock'ta olmayan şeyi Java'da yapıyorum. Arkadaşlar şimdi oldu. Hatta bunu birazcık daha güzelleştirmek için bunu kırıyoruz. Etrafına ise ruh kumu koyalım. Nasıl olur? Üstüne de ateş yakalım. Şöyle. Ruh kumundan Ender portalı. Ruh kumundan Ender portalı. Arkadaşlar. Şimdi bu nasıl yapılıyor göstereyim mi? Ruh kumundan Ender portalı. <laughs> Bu çok mükemmel oldu yani yalnız. Şimdi böyle yapıyorum. Ve hazır. Bence güzel oldu. End portalını ister bu şekilde, ister de böyle ruh kumundan upgrade'leyebilirsiniz. Şöyle buraya da koyalım. Kenarları da koyalım ki daha da güzel dursun. Ve hazır. Hangisini daha çok beğendiğinizi yorumlara yazın. Bir diyenler bir desin. İki diyenler ise iki desin. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay demeden bir şey daha göstereyim. Arkadaşlar şu durumu yaşayan var mı? Lütfen. Açık söyleyeyim. Bakın. E, şimdi buraları lav olduğunu düşünün. Şöyle lav koyalım. Şu altı komple bir lav yapalım. Şurayı lav. Bir lav yapalım abi. Stronghold'larda da öyle oluyor zaten. Lav oluyor komple burası. Oo, şimdi böyle koyuyorsunuz bunları Stronghold'daki gözleri ve göz bitti. Göz bitince herkes bak böyle, bakın böyle yapar. Yani göz bittiğinde sanırım herkes böyle yapıyor.
Göz bittiğinde herkes böyle yapıyordur büyük ihtimal. Böyle burası kalınca. Çünkü Dream abim de böyle yaptı. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.